Kaderim diye belirlediğim bir türkü var. Doğdum işte gençlik, çocukluk yıllarımda eledim eledim, höllük eledim. Hep biri bana türkü söyle deseydi bunu söylerdim. Genç oldum, delikanlı oldum, bir türkü söyle dediler. Bunu söylerdim. Ta ki bu yaşa kadar aklıma ilk gelen türkü budur.
Hı hı hı.
Ve şimdi şöyle bir şey oldu. O eledim eledim türküsü. Dedim ki ya sen bunu söyleye söyleye kaderin yaptın. Hani diyor ya orada, büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi, buna ne çare. Burada bir mısra söyleyeyim o zaman.
Nasıl isterseniz, nasıl isterseniz.
Eledim, eledim, höllük eledim. Hey, aynalı beşikte balam, bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Hey, gitti de gelmedi balam, buna ne çare. Yandı ciğerlerim balam, buna ne çare. Aslında çene sıkıyor adamı.
Ama ben de şunu duydum aslında. Ee, çok fazla duygu var. Hep söylediğiniz bir türküyü biz bu kez e, oğlunuza ama e, bütün şehitlerimize e, en temelde toplumsal, yaşamsal güvenliğimiz için gerçek anlamda bu hayatta mücadelesini vermiş e, bütün şehitlerimize de.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, onların ruhlarına da göndermiş olalım.
Evet.